Evet arkadaşlar, muayeneden geçtik. Bitti. Tertemiz. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuz araç muayenesi. Bugün benim arabayı muayeneye getirdim. Şu an muayenede bekliyorum. Fiş aldım. Bak bu fişte kaç kişi var ya? Biliyorsunuz yani çok. 1200 kişi. Şu an içeride yani 850 kişi. 850 sıra. Burada birkaç saat bekleyeceğim herhalde. Arkadaşlar bayağı heyecanlıyım. İnşallah geçer. Bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar hala bekliyoruz. Daha sıra gelmedi. Saat 12'ye geliyor ama hala sıra gelmedi. Şu an 100 kişi var önümde. Evet arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Sordum, saat 11'den önce sıra gelmez. Beklemeye mecburuz yani. Öyle oturacağız burada. Gün akşama da buradayız herhalde büyük ihtimal. Öyle hayırlısı olsun bakalım, bekleyelim. Neyse arkadaşlar, tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, muayene istasyonuna geldim. Şu an fiş aldım, sıra bekliyorum. Önümde 300 kişi var. Çok kalabalık. Evet. Benim araba burada. İnşallah geçecek. Arkadaşlar böyle. Benim araba burada. Böyle bekliyoruz bakalım muayene istasyonunda. Sıra geldiğinde bakacağız duruma göre. İnşallah geçecek. Ben şu an gidiyorum, sıra beklemeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an sıra bana geldi. Şimdi sıra bende. Şimdi bekliyorum. Önümde bir kişi var. Şu an çok heyecanlıyım. İnşallah geçer hayırlısıyla. Bakalım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar arabayı verdik. Şimdi bekliyoruz bakalım. Hayırlısı. Bakalım sonuç ne olacak. Heyecanla bekliyorum şu an. Vallahi bayağı bir heyecanlıyım hem de. İnşallah geçer. Arkadaşlar bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef arabam muayeneden kaldı. Rot başında oynama varmış, o yüzden şimdi onu yaptırıyorum ve sonra tekrar muayeneye sokacağız. Ve geçecek araba inşallah.
Evet arkadaşlar. Arabam şu an muayeneye hazır. Muayenesi yeni. Tertemiz. Muayenesini de hallettim. Şu anda muayeneden geçtim yani. Şükür ondan kurtuldum. Çok rahatladım. Çok zor bir süreçti yani. Çok stresli bir süreçti ama sonuçta yani araba muayeneden geçti. Evet arkadaşlar, bu kadar söyleyeceklerim. Yeni videoda görüşmek üzere. Haftaya, hafta değil de yani bu pazara yine herhalde büyük ihtimal bit pazarına gideceğim satış yapmaya. O yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrardan.